Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kart aldık. Ee, ilk önce bir tane açtım. Hemen Cenk Tosun çıktı. Cenk Tosun ve Beckham diye bir karakter çıktı. Ara sıra başka ne çıkacak? Hemen açalım. Yine aynı. Allah belanı. Cenk Tosun'dan Beckham. Başka hiçbir şey çıkmaz mı çıkar? Bu ne? Aha. Haaland çıktı. Ne çıktı? Sommer. Sommer diye bir karakter çıktı. Ondan sonra Erling Haaland çıktı. Bir tane daha açalım. Ne çıkacak? Allah Allah'ım inşallah Mauro'yu kart çıkar. Amin. Allah. Oo. Oo. Gözüm kapalı açacağım. Aa. Neymar Bardakçı. Onunu. Neymar. Neymar bir de Abdülkerim Bardakçı. Onunu. Hadi bundan Mauro Icardi çıksın Allah'ım lütfen. Allah'ım lütfen. <gasps> Pele. Pele. Hoca şans bugün. doksan sekizlik Pele. Ondan sonra Alvarez diye bir karakter. Hadi başka bir tane daha açalım. Oo. Oo. Allah'ım Allah'ım inşallah Icardi çıkar amin. Oo, Allah'ım inşallah inşallah Icardi Icardi Icardi. Boston Botbay ile yine Erling Haaland. Botbay'ı göstereyim hemen. Botbay çıktı. Aa, doksan ikilik bu Haaland. Bu Haaland doksan beşlik Haaland. İyi. Allah'ım inşallah Icardi. Allah'ım inşallah Icardi çıkar amin. Allah'ım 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 lütfen lütfen. Var. Bu da var. Ya, lütfen iyi bir şey çıksın. Bende olmayan bir karakter. Allah'ım lütfen Icardi çıksın. Bende var ama olsun. Bu ne? Muslal ve Cavan diye bir karakter. Şöyle Muslal ve böyle bir karakter. Uy, bugünler doksan sekizlik Pele.
Şöyle koyalım. Allah'ım inşallah Icardi. Yine aynısı. Muslal ve ha aynen Muslal ve Coman diye bir karakter. Niye bir şey çıkmıyor? Allah'ım inşallah Gedson Fernandes çıkar bundan. Lütfen lütfen. De Bruyne, Arda Güler. Ana. Şöyle göstereyim hatta yırtıp. Sonuncu karttan da De Bruyne ve Arda Güler çıktı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.